Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugün kime söküm yapıyoruz? Nurcan Hanım'a söküm yapıyoruz. Maşallah benim takipçilerim önceki aldıkları sukulentlerden memnun kaldılar ki sürekli benden alışveriş yapıyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Şimdi kendisine bakın Pulvinata Deviation sökeceğiz. Şöyle kocaman bir anaç. Gördünüz mü? Çok harika. Blue Mist istemiş. Opalina istemiş. Opalina öbür taraftan koyacağım. Blue Mist. Bunlarda var mı? Blue Mist. Blue Mist'lerim küçük arkadaşlar, kalmadı. Ondan sonra şeylerden, bazı türlerden kalmadı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Trompette hele hiç kalmadı. Ondan kesinlikle <laughs> istemeyin daha. Evet. Bakın. Blue Mist. Hem de var ya. Ay ne kadar şanslısın Nurcan Hanım. Böyle iki tane bebesi ve kendisiyle bir geldi. Kivi istemiş, Opalina istemiş. Pulvinata, Kivi, Blue Mist ve Opalina. Evet, öbür taraftan da onları koyarız. Buradan şimdi gerisini de bana bırakmış. Genelde klasik türler istiyordu. Şöyle yapacağım. Burayı boşaltmaya niyetlendim ben. Şuna bakar mısınız? Muhteşem. Geri hangi türler istiyorsanız koyabilirsiniz demiş. Şuradan bir tane profilika koyalım. Şöyle kendisine. Şöyle bir tane şey koyalım. Kalan şu. Burada da var ghost. Bir tane daha ghost koyalım. Şuradan lotus koyalım. Büyük lotus.
Şöyle şunu koyalım kendisine. Bir tane bakın. Çok güzel bir tür. Ondan koyalım. Başka buralarda ne var? Ne var bunlar? Küçük küçük küçük. Bunlar da küçük. Feralardan koyacağım. Şöyle. Şunu da koyalım. Bundan sonra burada ne var başka türler? Subsasilis gördüm. Ondan koyalım. Şu kalan şu da çok güzel. Böyle kenarları kırmızı. Burada bir de başka bir tür görmüştüm ben. Evet. Şu tür çok güzel. Bakın ortadan renklenmeye başladı. Bakın kaçıncı söküm yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Yani bunlar sırayla girecektir yayına. Buralarda hep dağıttım. Bakın. Sıkışmış bunlar. Başka burada hangi türler var? Şu çok güzel bir tür. Şundan koyalım. Şunlar artık çok küçük. Bunlar bir türlü büyümedi. Bu küçükler ya. Gitti. Başka şöyle perleden koyalım kendisine. Bakın. Bunlar özel full perleler arkadaşlar. Kaktüs koyalım bir tane. Şöyle köklü kaktüs. Bir de çiçeklerini bilmiyorum. Şöyle kaktüs koydum arkadaşlar. Bakın burada bir tane aşkın gözyaşı var. Onu da koyayım kendisine.
Buradan prenses çamından koyalım.
Bir daha kabarsın ağlasın diyor.
Ney?
Abi.
Şöyle arkadaşlar, köklü prenses çamı. Bu da kalmadı ya, büyümesine izin vermeden koparıp koparıp gönderiyorum. Şöyle. Kıvak 2 verigatalı. Şöyle bakın. Başka bir de öbür taraflara bakalım arkadaşlar. Oradan da koyabileceklerim varsa ekleme yaparız. Burada hemen hemen bitti. Koyacağım türler. Evet. Şu güzelliklere bakar mısınız? Oy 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 oy, yerim ben sizi. Bakın arkadaşlar. Şöyle opaline artık bu anaç boyda. Bir de şöyle kim istemişti. Onu da koydum. Şurada afra var, verigata, onu koyacağım. Artık çok yoruldum. Uzanamayacağım arkadaşlar. Videomu burada bitiriyorum. Nurcan Hanımcığım, güzel günlerde büyüt. Bugün kaç tepsi hazırladığımı bilmiyorum. Çok yoruldum. Onun için şöyle yapayım. Eksik kalan türleri varsa ekleme yapacağım. Nurcan Hanım'ın da kargosu hazır. Bu da bebekliyor artık, bakın. Kenarlarından bebekleri var. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.